Evet, bugün de İzmir Fuarı'ndan sevgiler, selamlar sunuyoruz. Evet, saygıdeğer takipçilerim, Karadaş Show izleyicilerimiz, şu anda İzmir Alsancak'tan sizlere güzel bir anılarla dolu heykel Alsancak'ın kordonun güzelliklerinden bir kısa görüntü arz ettik. Sevgiler, saygılar diyoruz. Evet, saygıdeğer izleyicilerimiz, bugün de İzmir'den sizlere merhaba diyorum. Sevgiler, selamlar sunuyoruz. İzmir Karşıyaka'dayız. Gerçekten İzmir'deki dostlarıma da kucak dolu sevgiler, selamlar. En güzel günler sizlerin olması dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz. İzmir'den selamlar olsun.
Haydi haydi ya.
Evet saygıdeğer can dostlarım, takipçilerim, bugün de Muğla Yatagan ilçesindeyiz. Şu anda garajdan size sevgiler, selamlar sunuyoruz. Bütün Türkiye'nin gezdiğimiz yerlerin Yatagan'dan selamlar olsun.